Hayat Boyu Öğrenme Haftası kapsamında Bodrum Halk Eğitimi Merkezi Müdürlüğü'nce kortej yürüyüşü ve çeşitli etkinlikler gerçekleştirildi. Etkinlikler renkli görüntülere sahne oldu. Her yıl bir yedi Haziran tarihlerinde kutlanan Hayat Boyu Öğrenme Haftası Bodrum'da da düzenlenen etkinliklerle kutlanıyor. Kutlamalar kapsamında Hasan Reşat Öncü Caddesi'ndeki Bodrum Halk Eğitimi Merkezi'nden İskele Meydanı'na kadar davullu zurnalı bir kortej yürüyüşü yapıldı. Renkli görüntülere sahne olan kortejde halk oyunları oynandı. İskele Meydanı'nda saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile başlayan kutlamalara Bodrum Belediyesi Başkan Vekili Emel Çakaloğlu'yla İlçe Milli Eğitim Müdürü Aslan Korkmaz'ın da aralarında olduğu çok sayıda vatandaş katıldı. Bodrum Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü bünyesinde eğitim gören kursiyerlerin standlarda çalışmalarını sergilediği etkinliği yerli ve yabancı turistler de ilgiyle takip etti. Okuma yazma kursuna katılan öğrencilere belgelerinin verildiği programda Bodrum ve Karadeniz yöresi halk oyunları gösterisi, kanun ve bağlama dinletisi ve Arjantin tango gösterisi sunuldu. Bodrum Halk Eğitimi Merkezi Müdürü Hayri Karagöl, günün anlam ve önemine ilişkin yaptığı konuşmada şunları dile getirdi.
Ülkemizde hayat boyu öğrenme faaliyetlerine baktığımızda Cumhuriyet öncesi dönemde ahilik, lonca ve çeşitli sosyal dernekler, vakıflar tarafından sürdürülmüş bu faaliyet, Cumhuriyetimizin kurulmasıyla birlikte, Milli Eğitim Bakanlığımızın kurulmasıyla birlikte belirli bir çatı altında toplanmıştır. Özellikle büyük bir savaştan çıkmış ülkenin evlatlarını yetiştirmek üzere büyük bir eğitim seferberliği başlamıştır. Büyük Önder Mustafa Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün dediği gibi asıl savaş şimdi başlamıştır. Yani eğitim savaşı. Bizler kurslarımızı modül olarak açıyoruz. üç bin sekiz yüz tane modülümüz var. Bu modüller bölgenin sosyokültürel durumuna göre, ihtiyaçlara göre faaliyet ve kurslar bu şekilde açılmaktadır.
Bugün ise Bodrum Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak altı yüz elli tane kurs ve on beş bin beş yüz tane kursiyer sayısına ulaşmış durumdayız.
İlçe Milli Eğitim Müdürü Aslan Korkmazsa Hayat Boyu Öğrenme Haftası ile ilgili şunları dile getirdi.
Biz Hayat Boyu Öğrenme Haftası ile öğrenme faaliyetlerine katılımı arttırmayı, öğrenme fırsatları hakkında halkımızı bilgilendirmeyi, öğrenmeyi teşvik etmeyi, geçmiş ve gelecek arasında bağ kurmayı hedefliyoruz. Burada bugün bir sene boyunca yapılan faaliyetlerin çok güzel sonuçlarını göreceğiz. Biz bunları izlemek için çok heyecanlıyız. Emeği geçen tüm kursiyerlere, usta öğreticilerimize teşekkür ediyorum. Bize destekleri için başta Sayın Kaymakamımız, çok değerli belediye başkanımız, tüm kamu kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyorum. Güzel bir sergi diliyorum.
Belediye Başkan Vekili Emel Çakaloğlu da kentin gelişmesi ve toplumsal birlik oluşturmak adına düzenlenen bu özel etkinlikte yer almaktan dolayı mutluluk duyuyoruz. Değerli eğitmenler ve kursiyerlerin sevgi dolu çalışmalarının ardından ortaya koydukları bu çalışmalar bizler için çok kıymetli diye konuştu.
Çekeyim, biraz ileri gideyim.